Selamlar, ben Başar. Ee, bugün sizlere Almanya'ya veda ederken konulu videomu çekmek üzere karşınızdayım. Ee, Almanya'daki Erasmus sürecimin sonuna geldik. Yaklaşık beş aylık bir süreçti. Mart ayında buraya geldim, Mart'ın sonunda ve Ağustos'un sonunda da, yani yarın Türkiye'ye geri dönüş yapıyorum. Ee, bu videoda sizlere Almanya'nın iyi yanlarından veya kötü yanlarından, Almancılardan, Almanlardan ve genel olarak Avrupa'dan kısaca bahsetmek istiyorum. Kendi gözlemim sonucunda deneyimlerimi aktarmak istiyorum. Öncelikle e, kısaca kendimi tanıtayım sizlere. Ben e, Mart ayında buraya Erasmus yapmaya geldim. Kadir Has Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği bölümünde okuyorum. E, dördüncü sınıfa geçtim. Uzamazsa bu sene e, umarım bitireceğim bölümü. Öncelikle sizlere iyi yanlarından başlayayım. E, Almanya'nın iyi yanları. Genelde insanları hakkında çok ön yargı e, bulunmakta. Özellikle Türkiye'den geliyorsanız e, ve Almancıları da dinlediyseniz çok ön yargı bulunmakta. Hep şey derler, Almanlar işte soğuk insanlar, Almanlar ırkçı insanlar genelde. E, seni aralarına almazlar, e, işte onlarla iletişim kuramazsın, e, onlar senden uzak durur vesaire vesaire. E, birçok argüman bulunmakta. Fakat benim gözlemimce öyle olduğunu düşünmüyorum. Tabii bu sadece benim gözlemim ve benim yaşadığım deneyimler çerçevesinde e, yapacağım bir yorum olacak. Bundan dolayı hani başkaları tabii ki de farklı deneyimler elde etmiş olabilir. E, fakat kendi deneyimime göre ben e, burada iki farklı Alman ile aynı evde yaşıyorum. Yani ev arkadaşlarım ikisi de Alman. Bundan dolayı mutluyum. E, ilk geldiğim andan itibaren e, ben eve geldiğimde, eve taşındığımda daha onlar evde yoktu. Yani beni tanımıyorlardı. Eve bir geldiler, zaten beni gördüler ve bir sürpriz oldu. Ama hiç direkt e, aralarına aldılar. Direkt konuşmaya başladılar. İşte e, sorular soruldu, edildi, tanışıldı vesaire. Hiçbir zaman hiç ayrımcılık yapmadılar bana karşı. E, hiçbir ırkçılık da yapmadılar. E, arkadaş ortamlarına dahil ettiler. Yaptığı etkinliklerde olsun, aktivitelerde olsun beni de davet ettiler. Sen de gelmek ister misin? Hadi gel dışarı yürüyüşe çıkalım gibi gibi birçok e, faaliyette bulunduk beraber. Ve bundan dolayı mutluyum. Ve beni de aralarına aldılar. Ee, hiç de dedikleri gibi işte Almanlar ırkçı vesaire hiç o şekilde yaklaşmadılar bana. Evet de yani büyük bir şehirde yaşıyorum, büyük bir ülkede yaşıyorum şu an. Ee, farklı insanlar bulunabilir. Özellikle Almanya'nın daha doğu, doğu tarafında daha farklı görüşe sahip insanlar olabilir. Ee, bundan dolayı hani ben e, bir nebze olsun batıda yaşıyorum. Bundan dolayı tabii ki de fikir ayrılıkları, ideoloji farklılıkları olabiliyor ve insanların görüşleri ve yabancı bir insana karşı olan tavırları değişebiliyor. Fakat e, en azından benim deneyimlediğim kadarıyla hiç de öyle olmadığını düşünüyorum.
E, bir diğer iyi yanına gelecek olursak, e, ekonomik olarak çok iyi bir ülke. Dünyanın en iyi üçüncü ekonomisi olması lazım. Bundan dolayı refah seviyesi çok yüksek, alım gücü çok yüksek. E, zaten bunu markete gittiğinizde vesaire anlayabiliyorsunuz. Fiyat olarak da Avrupa'nın geneline bakacak olursak orta düzeyde fiyatlar bulunmakta. E, en ucuz diyemem, en pahalı da diyemem. E, özellikle İsviçre tarafı daha pahalı diyorlar. Oraya gitmedim. Fakat, e, ucuz olarak Barcelona'ya gitmiştim veya İtalya'ya gitmiştim. Oradaki fiyatları görünce de şok olmuştum. Almanya ile arada fark bulunmaktaydı. Fakat yine de Almanya pahalı bir ülke değil. Gayet okey. E, geçimini rahatlıkla sağlayabileceğin bir ülke. Ve bundan dolayı aslında, e, insanlar rahatlıkla, e, evini kiralayabiliyor. Arabasını alabiliyor, alabiliyorsa. E, teknolojik ihtiyaçları, ihtiyaçları olsun vesaire çeşitli şeyleri rahatlıkla alabiliyorlar. Özellikle çalışıyorsan zaten burada daha da ekstra avantajların oluyor bu şekilde. Fakat Türkiye'den gelmiş biri olarak tabii ki de bir Alman'ın yaşadığı kadar refah seviyesi içerisinde yaşaman biraz mümkün olmuyor. Hem kur farkından dolayı hem de, e, onların kazancıyla senin Türkiye'deki kazancın daha farklı oluyor. E, bundan dolayı arada minik farklar olabiliyor. Ama yine de beni çok etkileyen bir durum olmamıştı. E, bir diğer konuya gelecek olursak da aslında, e, A-, Avrupa'nın göbeğinde bir ülke Almanya. Yani Avrupa'nın ortasında Almanya kurulmuş. Bundan dolayı aslında birçok avantajı bulunmakta. Özellikle Erasmus öğrencisiysen. Erasmus öğrencisi olmanın da gerek yok. Gezginsen de, gezmek istiyorsan da Almanya çok iyi bir ülke senin için. Çünkü hem Almanya'nın içinde zaten birçok fırsat bulunmakta. Özellikle gelişmiş tren, e, sistemi bulunmakta. Yani, e, demiryolu sistemi bulunmakta. Bundan dolayı birçok yere, yani Almanya'nın her yerine trenle gidebiliyorsun. Ve bu büyük bir avantaj. Ve ucuz bir fiyata gidiyorsun. Aylık bilet alırsan çok ucuz bir fiyata Almanya'nın her yerine gidebiliyorsun. Bundan dolayı aslında büyük bir avantaj Almanya. Ee, diğer ülkelere gitmek istiyorsan da zaten istersen tren var birçok yere, istersen otobüste gidebiliyorsun vesaire. Çünkü bütün ülkelere yakın. Yani İskandinavya'sından tut Fransa'sına kadar bütün Avrupa ülkelerine en yakın, e, ülke Almanya. Bundan dolayı birçok avantaj bulunmakta bu konuda. Fakat kötü yanlarına gelecek olursak, e, arkamdan da gördüğünüz üzere iklim. Şu an Ağustos ayındayız. Normalde çok sıcak olması lazım yine. Sıcaklığın devam etmesi lazım. Fakat Almanya'da iklim Türkiye'deki gibi değil tabii ki de. Yani daha dün yağmur yağıyordu burada. Hatta, e, gri bulutlar gelmekte. Belki akşama doğru tekrar yağmur yağar. E, buranın yazı biraz böyle geçiyor. Evet, güneşli hava bulunmakta. Fakat, e, yağmur, güneş, yağmur, güneş, e, bulutlu hava. Genelde bu şekilde gitmekte. Öyle çok sıcak olmadı hiçbir zaman. Sadece iki kez falan dediğimi hatırlıyorum. Of çok sıcak ya dediğimi hatırlıyorum. Ama onun dışında hava gayet yirmi derece otuz derece arasında gezip duruyordu. Bir diğer kötü yanına gelecek olursak da aslında bu tabii kimine göre problem, kimine göre değil. Bu benim kendi deneyimim çerçevesinde elde ettiğim için onu açıklamak istiyorum. Almanya biraz daha diğer Avrupa ülkelerine nazaran daha fazla göçmen almış bulunmakta. Özellikle benim yaşadığım eyalet Nordrhein-Westfalen en çok göçmene sahip eyalet olarak biliniyor. Bundan dolayı aslında hani ben bir ülkeye geldiysem o ülkenin insanlarını görmek isterim. O ülkeye ait Alman, Almanya'ya geldiysem Almanları görmek isterim. Bundan dolayı aslında e, Nordrhein-Westfalen e, biraz da o konuda kısıtlıydı. E, çok göçmen bulunduğu için çok e, Almanla iletişime geçemiyordun. Genelde çoğu kişi göçmen oluyordu. Ukrayna'sından tut, Afrika'sından tut, Türk'ünden tut vesaire. Birçok göçmen bulunmaktaydı. Bundan dolayı hani e, evet yine tabii ki de Alman var. Ama özellikle bu yaşadığım bölge genelde e, göçmenlerden oluşmakta. Bu da böyle bir bilgi. Bundan dolayı hani e, belki Avru- e, Almanya'nın başka bir eyaleti, başka bir bölgesi bu konuda daha avantajlı olabilir. Özellikle Leipzig tarafı olsun vesaire veya Heidelberg tarafı olsun. Oralar biraz daha daha çok Alman'ın yaşadığı zaten refah dolu yerler. Bir diğer kötü özelliğine gelecek olursak da aslında yemek kültürü diyebiliriz. Yani yemek kültürü e, yok denecek kadar az. E, genelde pizza, döner, hamburger gibi veya sushi veya Indian mutfak, e, mutfağı. Indian mutfağı çok tercih ediliyor burada. Yani genelde insanlar bu tarz mutfakların yemeklerini yemekte. Ee, biraz klasik geliyor tabii Türkiye'den gelince. Türkiye'de bin bir çeşit yemek olduğu için. Ee, burada biraz da sizin e, yemek seçeneğiniz azalıyor. Bu da kötü özelliklerden biri bence. En azından daha fazla yemek görmek istiyorsunuz. Fakat burada biraz daha azalıyor. Ee, bir de Al- Almancılara <laughs> değinmek istiyorum. Her Almancı için tabii ki de geçerli değil bu söz. Fakat e, ben buraya geldiğimden beri ne kötü bir şey gördüysem genelde Türklerden gördüm. Ya bir Türk olarak Türklerden gördüm. Bu benim için kırıcıydı. Çünkü yani Almanlar yaparsa hadi onun ırkından değiliz, belki yapabilir dersin. Ama özellikle Türklerden böyle kötü tavırlar görmek, özellikle geldiğimiz ilk dakikadan itibaren karşılaşmamız ol-, karşılaşmış olmak ve daha sonra başka insanları izlediğimde YouTube'dan onların da aynı şeyleri <laughs> söylediğini görünce dedim bir problem var. Ee, maalesef böyle bir gerçek var bence. Ee, herkes olmasa da, her Almancı olmasa da birçoğu Kötü davranıyor. Özellikle buraya sonradan gelen Türklere. Bundan dolayı bu bir problem bence. Genelde hep tavsiye ediliyor zaten. Eğer buraya geliyorsanız yeni, sakın muhatap olmayın. Daha çok Almanlarla muhatap olun. Onlar daha iyi bilir tarzında. Ondan dolayı bu da benden sizlere bir uyarı. Bu şekildeydi. Yani elimden geldiği kadarıyla sizlere Almanya'nın iyi yanlarını, kötü yanlarını, edindiğim deneyimleri aktarmak istedim. Son olarak bana soracak olursanız mutsuz musun geri döndüğün için? Bence evet, bir tık içim buruk. Çünkü hani derler ya, kurulu bir düzenim var burada, gelemem yoksa çok isterim gelmiyor falan. Ee, burada harbiden düzenli bir hayat bulunmakta, yalan değil. Bundan dolayı bunu bırakıyor olmak üzüyor insanı. Ama tabii hayat uzun. Ee, birçok farklı deneyim elde edeceğim belki. Birçok farklı ülkeye gideceğim. Belki orada yaşama fırsatına sahip olacağım. Belki tekrardan Almanya'ya geri döneceğim. Bundan dolayı daha yolun başındayız neredeyse. Ee, hayat ne gösterir bilemeyiz. Yani şu an buruk olsam da öyle yani ağlayacak kadar <laughs> o kadar da üzgün değilim. Sonuçta ülkemi de seviyorum ve özledim de. Ee, bir deneyim olarak görüyorum ben bu tarz şeyleri. Hani şu an beş aylık bir deneyim yaşadım. Kısa, çok kısa değil, çok da uzun değil. Tam böyle beş ay, bir yıl arasında yaşasam veya iki yıl yaşasam daha da farklı görüşlerim olabilirdi tabii ki de. Fakat şu ana kadar ki edindiğim görüşleri aktarmak istedim. Ee, umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Büyük ihtimalle bir sonraki video Türkiye'de olacak. Sağlıkla kalın. Görüşürüz.